Arkadaşlar tekrar herkese merhabalar. Ee, geçen gün burada bir dermatoloğa gittim ben de. Ee, saçları muayene ettirmek için saç diplerime biraz dökülme oldu. Ha, dönemsel de oluyor böyle şeyler, gerçi yerine çıkıyor da ben gene de bir gideyim istedim. Gittik doktora, bin peso sadece muayene ücreti aldı. Sonra benden bazı kan e, tahlillerini istedi. Çünkü vitamin eksikliğinden mi kaynaklı ne olduğunu anlamaya çok istedi, anlamak istediği için. Sonra bana bir de bir şampuan önerdi. Şimdi bin peso muayene ücreti. Sonra bir laboratuvar e, laboratuvarda kan testi vermemiz gerektiğini söyledi. Bir laboratuvara gittik. Orada da kan testinde şey istediler. Yolu uzatayım ya bugün şöyle geleyim. Acayip bir sıcak var bu arada. Yanıyorum yani. Bir de düşünün saat beş buçuk yani. Neyse, konuyu dağıtmadan. bin peso muayene ücreti doktora. Sonra bir laboratuvarda kan testini sorduk işte ne kadar tutacağını. dört bin sekiz yüz peso e, kan tahlili. Yani kanda da iki üç tane bir şey bakacak yani sadece böyle çinko, çinko seviyesi, demir seviyesi falan böyle onlara bakmak için. E, oldu mu sana beş bin sekiz yüz peso. Bir tane de şampuan önerdi. O da elimde şu an. O da beş yüz kırk peso da şampuana verdim. Oldu mu sana beş bin üç yüz peso. beş bin dört yüz civarı. Ondan sonra kan tahlilinden sonra o alacağımız sonucu tekrar doktora göstermek iste- istediğimiz zaman gideceğimde bir bin peso da öyle vereceğim. Oldu mu sana yaklaşık altı bin beş yüz peso. Düşünün burada asgari ücretin dört bin. Şimdi Meksika genelinde yanlış öğrenmediysem eğer e, Meksika genelinde asgari ücretler burada dört bin sekiz yüzde e, altı bin e, dört bin altı yüz ile sekiz bin üç yüz peso arasında değişiklik gösteriyor. Düşünün bir dermatoloğa gidiyorsunuz, verdiğiniz paraya bakın. Yani küçücük bir şampuan beş yüz kırk peso olur mu ya şuna bak. O da altı yüz elli pesoydu da indirim olmuş herhalde. Çünkü geçen gün gittiğimde bunu da siparişle getirdiler. Ellerinde yoktu. Geçen gün gittim sorduğumuzda altı yüz elli peso mu? Yani yaklaşık bir kırk dolar falan söylemişti. Bugün gittiğimde beş yüz kırk peso aldı. Ee, ha tabii doğru. Ee, indirim yaptı bize. Doğru, normal fiyatı bu dedi. Biraz sohbet ettik herhalde indirim yapmıştı bize. Sanırım indirimli kesin. Normalde altı yüz elli peso falan bir şampuan düşün. Yani burada da Meksika'da şöyle bir şey var abi. Zenginsen zenginsin, fakirsen bitiksin yani düşün. Sağlık sistemi yani böyle devletin sağlık sistemi yok diye biliyorum burada. Çok garip bir şey yani. Yani paran yoksa bitmişsin abi. Başka bir açıklaması yok bunun.
Oh. Yani bahsetmek istediğim olay bu yani. Bu Meksika'da e, ekonomi çoğu halktan insanlar için çok zor ya. Yani parası olanlar iyi, orta kesimin doğru düzgün yok herhalde. Çok evsiz var, homeless var burada. E, evsizlere böyle devletin böyle sağlık sigortası gibi yok, yeşil kartı yok, işte böyle belediyenin yardım kuruluşları, o tarz şeyler yok yani. Adam geçen birini gördüm, resmen çöp tenekesi içine girmiş, oradan bir şey ayıklamaya çalışıyordu yani. Yani demek istediğim burada öyle e, garibana devlet yardımı yok. Halimize şükredelim ülkemizde ve en azından fakir olduğunu biliyorsun, yeşil kartı müracaat ediyorsun. Ne bileyim belediyeler yardımı yakacak, yakacak yardımı, erzak yardımı gönderiyor çok gariban insanlara yani. Harbi fakir insanlara yapıyor en azından bizim ülkemiz. Burada o yok yani abi. Açsan açsın yani, kimsenin umurunda değil. Burada çok mesela homeless'le tanıştım ben. Adamlar yani yok yani mesela bakın arkamdaki vatandaş buraya arabasını park eden birinin arabasını komple temizliyor. Camını, farını, kapısını falan. Para verirsen alıyor, vermezsen de canın sağ olsun diye geçiyor. Şimdi çaktırmamak için şurada birini daha göstereceğim. Bakın bilmiyorum görebiliyor musunuz? Orada yerde yatıyor. Ağaç, uzun ağacın olduğu yere bakın alt taraf. Şimdi oradan geçeceğim zaten. İki tane evsiz var yani. Yok abi ya. Ama çok tuhaftır ki böyle mesela burada müthiş bir sıcak var. Şuradan onu da geçip göstereyim size. Bakın arkamda bir tane Chevrolet'in eski bir arabası var. Şöyle tam şu minibüs camı açık. Burada şey var yani böyle camları açık bırakıyorlar. Ee, kimse bakın görüyor musunuz evsizler? Burada da bir şey var. Burada her evsizliğin bir tane yanında köpek var. Ee, çünkü uyurken herhalde birbirlerini korusunlar diye. Evsizlerin hemen hepsinde yanında bir köpek barındırıyor. Neyse konuya gelelim. Ha, onu diyordum. Arabalar aşırı sıcak olduğu için insanlar mesela arabasını park ediyor caddeye. Camını da böyle hafiften aralıyor bazıları. Bazıları da e, komple camı indiriyor.
Sebebi müthiş bir sıcak var abi burada. Adana sıcağı mıdır nedir? Çünkü etraf çöl olduğu için müthiş bir çöl sıcağı var. Bir de aşağısı deniz, bir de nem karışıyor. Anam anam, berbat bir şey. Neyse, araçların camlarını açık bırakıyorlar. Ve ben ne duydum, ne gördüm, ne karşılaştım. Hırsızlık yok. En azından benim bulunduğum bölge burada. Puerto Peniasco diye geçiyor. Amerikalılar bunu telaffuz edemediği için adını Rocky Point'e koymuşlar. Bu ilçenin. Ben burada hiç hırsızlık, böyle gasp ne gördüm ne duydum ve mesela bakıyorsun vatandaşa, evsiz yani, böyle görüntü icabında hani böyle tinerci gibi falan sanarsın. Adam yanından geçiyor, selam veriyor. Hiç para dileneni görmedim. Ya böyle ışıklarda ateş gösterisi, çember gösterisi yapıyorlar. Ya da öyle böyle işte A V M, az önce gördüğünüz gibi A V M market önüne aracı park ettiğinizde vatandaş geliyor. Sizden habersiz siliyor camını. Sen gördüğünde çağırırsan, parayı verirsen alıyor, yoksa gelip yapışmıyor, ben arabanı sildim paramı ver falan gibisinden. Yani yok dersen de canın sağ olsun bir dahaki sefere diyor. Ben bununla çok karşılaştım. Kırmızı ışıkta mesela araç durduruyoruz arabayı. Adam geliyor camı siliyor. İnan hakikaten üzerimde o ara para olmuyor. Cüzdan almamış oluyorum yanıma. Bana, bizimki diyor ki ya para silme silme para yok diyor. Bir şey olmaz, Allah görüyor, canın sağ olsun der gibi böyle onu demeye çalışıyor. Bir dahaki sefere olursa verirsin diyor yani. Mesela bizim ülkemizdeki cam silenler gibi vermedim arabana tekme atmıyor adam yani. Güzel ya. Yani halkın bu şeyini sevdim. Zaten elimdeki bütün o video de, deneyimleri, videoları editleyip sayfama koyduktan sonra bir video çekeceğim. Meksika'da sevdiğim, sevmediğim yönler açısından neler bulmuşum. Yani sevdiğim yönler ne, sevmediğim yönler ne, halkı nasıl. Mesela Meksika'ya gelmek isteyenler arkadaşların turist olarak ya da kalıcı olarak e, ne yapması gerekiyor, neye ihtiyacı var, bu, bu anlamda bir video çekmeyi düşünüyorum. Orada da en azından bir fikir edinmiş olursunuz. Kafanıza takılan sorular olduğunda da bana sorabilirsiniz. Böyle. Yani hayat burada bayağı zor ya. Yani şimdi diyeceksiniz ki belki boş konuşuyorsunuz ama başka ülkeleri görmeyen arkadaşlar kendi ülkemizi kötülemeyin. Yani buraya gelseniz e, memlekete döndüğünüzde inanın havalimanında yeri öpersiniz, halinize şükredersiniz ya.
Yani böyle böyle bir fakirlik yok yani. Zengin, burada çok zengin var. Ya zengini zengin ama çok fakir de fakir yani. Ama fakir ama gururlular yani. Hiç dilenci hiç görmedim mesela. Bakın o kadar yol yürüdük. Bir tane dilenci siz de görmemişsinizdir videoda yani. Ben burada sadece iki, iki kez dilenci gördüm. Biri Amerika sınırında, sınır kapısının orada, o da yaşlı bir kadın yani gene vardır yetmiş beşten aşağı değildir yaşı. Tekerlekli sandalye gibi bir şey oturdu böyle. Yani belli yürüyemiyor. O vardı dilenen. Ve onun yanında diğerleri bir şeyler satmaya çalışıyor. Bir de geçen birini gördüm. Işıklarda para istiyordu dün. De, dün galiba. O da sırtında çanta, battaniye falan var. Büyük ihtimal e, Meksika'da başka şehirden ya da başka ülke, Latin Amerika ülke yani Guatemala gibi, Kolombiya gibi yerlerden Amerika'ya kaçak geçmek için Meksika sınırı ya, e, sınır komşusu Amerika'ya kaçak geçmek için büyük ihtimal gelmiş. E, geçemeyince de burada tabii iş yok, güç yok, yatacak yer yok. Işıkta para dileniyor insanlardan. Bir onu gördüm. Onun dışında ben dilenci görmedim arkadaşlar. Güzel bir şey ya. Aa, yani ben bunu sorduğumda bizim hatuna e, şey dedi, bizim Latin ülke, Amerika ülkelerinde dilenmeyi, e, birilerinden para istemeyi, bir şey istemeyi gurur kırıcı, onur zedeleyici bir şey olarak gördükleri için dilenme olayını kabul etmiyorlar, yapmıyorlar yani. Onun yerine mesela adam, mesela düşünün, kadın kocasından boşanmış, çocuk var. Ah, e, şey yapmıyor mesela. Ya işte ben ondan nafaka alayım, yatayım aşağı evde, bilmem ne mantığı yok. Kadın ne yapıyor mesela, neyi var, yemek yapmayı iyi biliyor. Böyle bizim hani bazal şey marketlerde satılır ya böyle bazlama gibi, o tarz şeyler yapıyorlar, götürüyorlar mesela ışıklarda araçlar durdu mu götürüp satmaya çalışıyorlar. Ne bileyim evde el işi becerisi olan işte bileklik bir şeyler yapıyor, götürüyor sahilde satmaya çalışıyor. Yani insanlarda dilenme anlayışı yok. Ya benim bulunduğum bölgede görmedim. Meksika, Meksikali'ye gittim, orada da görmedim. Meksiko City zaten başkent. Orada da dilenciye denk gelmedim ben. Yani söyleyeceğim bu. Nereden nereye geldik bu arada? <laughs> Konu burada hayatın pahalılığı. Yani Mesela şöyle örnek vereyim size. Aynen. Şu şampuanın boyu benim bir karışımdan biraz daha böyle. Şimdi düşürürüm diye tutamıyorum böyle. Heh. Şundan böyle çok az ya da bunun boylarında bir ekmek düşünün. Burada sekiz peso mu ne? Aa, sana yedi peso, pardon yedi peso. Düşünün. Türkiye'ye kıyasladığımızı düşünün. dört bin altı yüz lira asgari ücret aldığınızı ve avucum kadar ekmeği, yani bizim kumru ekmeği kadar ekmeğin yedi lira verdiğinizi hesap edin. Geçen fırına gittim. Ya burada öyle bizim Türkiye'deki fırınlar gibi büyük ekmek yok arkadaşlar. Görmedim yani. Böyle ya bu, bu boyda ekmekler var ya da marketteki o poşet ekmekler oluyor bizim. Uno falan oluyor market. O, o tarz ekmekler. Onun dışında böyle bizim fırınlardaki büyük çiftli susamlı o tarz ekmekler yok. Şimdi düşün, dört bin altı yüz lira Türkiye'de maaş alıyorsunuz. yedi lira bir ekmek. Ben geçen fırına gittim. Bir açma gibi bir şey aldım. Bir ekmek aldım otuz yedi lira ya. otuz lira, otuz yedi peso. otuz peso bir açma ya. Şu kadar bir kek aldım fırından geçen, söyleme sahip. Abi bu kadar boyu var. Şöyle parmağımdan yukarısını düşünün. yirmi peso ya. Daha ne sayayım? Mesela burada bir restorana gittim, söyleme sahip. Videolar, diğer videolarda göreceğiniz zaten, hesabında koyuyorum. Ee, şöyle bir hamburger yedim. dört yüz seksen peso. O da yani böyle lüks bir restoran değil, bildiğimiz normal e, bar tarzı bir restoran yani. Hayat burada ucuz. Marketten üç nokta yedi litre su aldım. Kaç ay önce? iki ay, üç ay olmuştur rahat. otuz peso. Yani düşünün, dört bin altı yüz lira asgari ücret alıyorsunuz Türkiye'de. otuz lira bir üç nokta yedi litre suya para veriyorsunuz, hesap edin artık. Evet, bizim ülkemizde de var tabii ki kriz ama bizim ülkemizde kendini çakal sanan Allahsızlar yüzünden var yani. Kaf şey, üç liralık malı otuz liraya satıp kar ettiğini sana ama kul hakkı yediğini bildiği halde yoluna devam edenler yüzünden bizim ülkemizde ekonomik kriz var. Ekonomik kriz demeyeyim de yani alım gücü düşürmeye başladılar. Çünkü niye? üç liralık şey alıyor, otuz liraya satıyor. Yani bu hangi kitapta var bu kadar kar etmek? Vicdan yani. Ondan sonra diyorlar ekonomi bu ülkede bok. Ulan bu ülkede ekonomik sizler gibi sizler gibilerin yüzünden oluyor. Yani daha konuşacak çok şey var da oralara hiç girmeyelim. Gerek yok, girsek de bir şey değişmeyecek zaten. Şeytan şeytandır yani, değiştiremezsin ne kadar konuşsan da.
Oh, yandım ya. Bu nasıl bir sıcak abi? Yemin ederim. Böyle bir şey yok ya. Neyse arkadaşlar, fazla konuyu uzatmadan burada bitirelim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.